Herkese günaydın arkadaşlar. Ben erkenden uyandım. Şimdi test yapmaya gidiyorum. Test yapacağım. Ondan sonra işe gideceğim. Teslim oldum arkadaşlar. Şimdi on beş dakika beklemem lazım. Negatif mi çıkacak, pozitif mi çıkacak? Onu bekliyorum şimdi.
Abla bir yerinde bir beyaz var ya. Yarın gidiyor.
Ne? Niye?
Ne bir sürü şey var. Otuzu ne zaman?
Evet arkadaşlar, testimi oldum. Eve geldim. Negatif çıktı. Pozitif çıkarsa tabii ki işe gidemeyeceğim. on dört gün karantinaya gireceğim. Aşım olmadığı için böyle her gün sürünüyorum. Önceden başlangıçta haftada iki kez yapıyorduk. Ama şimdi iş yeri, yani yeni kanunlar çıktığı için her gün göstermeye mecburuz. Firmanın yarısı aşılı, yarısı aşısız. Ben de aşı olmadığım için her gün böyle gidiyorum. Sabahçı olduğumda işten çıkınca saat dörtte falan gidip olup ertesi günü kapıcıya içeri girerken onu gösteriyor. Öğlencilikte de işte on on bir gibi gidip yaptırıyorum. Bir test yirmi dört saat geçerli. Eskiden yetmiş iki saatti. Ama şimdi zorluk çıkarıyorlar aşı olalım diye. Bunlar da bu paketler de iş yerim vermişti. Kendimi kötü hissedersem kendim test yapayım diye. Ama şimdi hepsi geçersiz. Mecbur damgalı olması lazım yani. Ya hastaneden ya eczaneden, test olan yerlerden. Ben de oldum. Çok şükür izine ayrılınca on gün yaptırmayacağım ama yeni senede herhalde kanun çıkaracaklar. Mecbur herkes aşılanacakmış Mart'a kadar. Bakalım, bekliyoruz. Yani aşımı olacağım. Millet üçüncüyü oldu. Ben daha <laughs> birinciyi olmadım. Hepsi bu kadardı arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.